Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle iç bacak çalıştıracağız ve başlayalım. İlk hareketimizle başlıyoruz. İlk hareketimizde iki omuz genişliği bacaklarımızı açıyoruz ve parmak uçlarımız sağ ve solu gösterecek, karşı yanlara gösterecek. Bu şekilde gösterdiğim şekilde ve squat pozisyonunda inip kalkıyoruz. on tekrar birlikte yapalım ve başladık. bir, iki, üç, İnerken nefes al ve ver. dört, Nefes alıyoruz ve kalkarken veriyoruz. beş, altı, yedi, çok iyi. sekiz, az kaldı. dokuz, nefes aldım ve verdim. on. Şimdi hareketimizi gösteriyorum. İndik ve parmak ucuna kalkacağız. Sonra diğer parmak ucuna kalkacağız. Birlikte yapıyoruz. İndik ve biraz burada duralım. Biraz yansın, hissedelim. Evet, çok iyisiniz. Sağ parmak ucumda ayağımı kaldırdım ve bıraktım sol parmak ucumda. iki oldu ve üç. Diğer ayak dört. Sağ ayak beş ve sol ayak altı. Evet, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bırak. Çok iyiydi. Biraz dinlendik ve tekrar in. Parmak, sağ parmak ucunda duruyorum ve yukarıya kalkıp iniyorum. Evet, bu şekil. Birlikte indiğimde nefes alıyorum ve kalkarken veriyorum. Ve bir, iki, çok iyi. üç, dört, evet, beş, altı, yedi, sekiz ve bırak. Şimdi sol ayak yapacağız. Evet, indim. Sol ayağımı kaldırdım parmak ucunda ve başlıyorum. bir, iki, derin derin nefes al. üç, inerken nefes al ve kalkarken ver. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Çok iyiydi. Biraz daha zorlaştıralım, yapalım. Ve indim. Sağ parmak ucu bırak. Sol parmak ucu, evet, iki oldu. Ve üç, sol, dört, sağ, beş ve altı. Bırak. Çok iyiydi. Derin derin nefes alıyorum. Ve nefesimizi de aldığımıza göre, dinlendiğimize göre hareketlerimize devam ediyoruz. Normal squat pozisyonunda inip kalkacağız ve sağ ve sola tekme atacağız. Burada sizlerin istediğim, tekmeyi atarken sanki birisine vuruyormuş gibi atın ki bacaklarınız gerilsin, hissedin o bacağınızı. Ve birlikte başlıyoruz. İlk göstereyim isterseniz. Şu an gösteriyorum. İndim ve tekmemi attım. Bıraktım ve tekmemi attım. Bu şekilde ve bu şekilde sekiz tekrar yapacağız. Başlayalım. Ve nefes alıp verdim. Tekmemi attım sağa. Çok İki ve sol. Evet. Üç ve dört ve beş. İniyorum ve kalkıyorum. Altı. İndim ve kalktım. Yedi. Çok iyi. Sekiz. Evet. Dokuz ve on. Evet, sekiz tekrar dedik ama hızımıza devam ediyoruz. On bir ve on iki. Evet, on iki tekrar yaptık. İkinci sete geçeceğiz. İkinci sette yapalım. Derin derin nefes alalım. Çok iyiydi ve başlayalım. İndim ve kalktım tekme. Evet, iki. Çok iyi. Üç. Dört. Beş. Birisi de vurur gibi. Altı. Hissedin bacakları. Yedi. Derin derin nefes alın. Sekiz. İndim, nefes aldım. Kalktım, verdim. Dokuz. Ve on. Son iki. On bir. On iki. Çok iyiydi. Derin derin nefes alıyorum. Evet arkadaşlar, diğer hareketimize devam ediyoruz. Diğer hareketimiz iki omuz genişliği, bacaklarımızı açtık. Bu şekil inip ve kalkıyoruz. Eğer bunda zorlanmıyorsanız şu şekilde yapabilirsiniz. İndikten sonra kalkmadan bu şekilde yaylanarak yapabilirsiniz. Evet, iki set on iki tekrar birlikte başlıyoruz. Ve başladık. bir. Evet. iki. Çok iyi. üç. Evet. dört. İnerken nefes al. Kalkarken ver. beş. Ve altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. Ve son on iki. Evet. Derin derin nefes alıyorum. İkinci sette ben diğer hareket deneyeceğim. Sizin hangisi kolayınıza ve daha iyi geliyorsa onu yapın. Ve başlıyoruz ikinci sete. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Çok iyisiniz. sekiz, dokuz, on, son iki, on bir ve on iki. Evet, hareketimiz de çok iyi geldi bize. Evet arkadaşlar, hareketlerimize devam ediyoruz. Şimdiki hareketimiz pilates matıma bu şekilde dirseğimi koyarak bu pozisyonda oluyorum. Ve olduktan sonra üç set altı tekrar ayağımızı indirip kaldıracağız. Evet, zorlanacaksınız biliyorum. Hadi Başlayalım. bir ve iki, üç, derin derin nefes al. dört, beş ve altı. Çok iyiydi. Şimdi ikinci setimize geçiyoruz. bir, iki, üç, derin derin nefes alıyorum. dört ve beş, son altı. Çok iyi hissediyoruz. Son sete geliyoruz ve başlayalım. bir, iki, üç, dört, nefes alıyorum. beş ve son altı. Çok iyiydi. Diğer ayağımızı yapıyoruz birlikte. Aynı pozisyonumu alıyorum ve başlıyoruz birlikte. bir, iki, üç, nefes alıp veriyorum. dört, beş ve altı. Şimdi ikinci sete geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Çok iyiydi. Nefes almayı ihmal etmeyin sakın. Acıyor biliyorum. Dayanın. Son sete giriyoruz. Az kaldı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Çok iyiydi. Bitti. Şimdiki bizim için evimizde, herkesin evinde olan malzemelerden bir tanesi. Yastıkla devam edeceğiz. Şimdi hareketi gösteriyorum size. Bunu da birlikte yapacağız. Yastığı bu şekilde pilates matıma yatıyorum. Dizlerim kendimize doğru çekik. Yastığı ortaya koyuyorum. Burada önemli olan yastığı sıkacağım ve bırakacağım. Evet, bu şekilde. Ve birlikte başlıyoruz arkadaşlar. Başladık. bir ve iki, üç, çok iyi, dört, beş ve altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iyice sık ve on iki. Orada kal, sıkık bırak orada. Biraz hissedelim, böyle acısın. İç bacaklarımızı hissedelim bayağı. Evet ve bırak. Şimdi kısa kısa yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir, on iki. Çok iyiydi. İkinci setimize geçiyoruz. Evet, başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve son iki, on bir ve on iki. Şimdi on ikide kalıyoruz. Sık orada. Bırakma sakın. Evet, çok iyisiniz. Ve bırak. Şimdi kısa kısa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Çok iyiydi. Şimdi yastığımızla işimiz bitti ve hemen bırakalım. Bizim için önemli olan tere bandı. Eğer tere bandınız yoksa kilotlu çoraplarınızı yapabileceğinizi biliyorsunuz. Kilotlu çorabınızı bu şekilde bağlayın. Ben tere bandımı bağladım ve geçiriyorum. Dizlerimin olduğu bölgeye. Aynı şekilde burada tere bandımı bu şekil güzelce koyuyorum. Ve pilates matıma yatıyorum. Şimdi önemli olan buradan ayaklarımızı ve açıyoruz, kapatıyoruz. Bu şekilde sekiz tekrar üç setle birlikte başlıyoruz. Eğer kayıyorsa bu şekil tutabilirsiniz, bu şekil. Ama destek alıp açtırtmayacaksınız. Ve birlikte başlıyoruz. bir, iki ve çok iyi. üç, dört, beş ve altı. Derin nefes, derin derin nefes al. yedi ve sekiz. İlk set bitti. Dizleri kendine çek. Çok iyi ve tekrar devam ediyoruz. İkinci sete bir, iki, üç, dört. Derin derin nefes yolluyoruz. beş ve altı, yedi, çok iyi, sekiz. Çok iyi geldim. Derin derin nefes alıyoruz. Dizlerimi kendime doğru çektim. Ve son sete geçiyoruz. Az kaldı. Dayanın arkadaşlar. Başlıyoruz. bir ve iki, üç, dört, beş, altı. Nefes almayı unutmayın. yedi ve son sekiz. Çok iyi geldi. Hareketlerimiz çok iyiydi. Evet arkadaşlar. Bugün sizinle iç bacak çalıştırdık. Her gün düzenli bir şekilde yaparsanız çok iyi sonuçlar alacağınıza inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.